Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi ebe olmadım ama. Ee, bakalım. Skinim bu normal skinim ama pizzacıda yaptığım skinde arkadaşlar. Ee, nereye gidelim şimdi? Ee, şuradan zıpla. Arkadaşlar ben bunu daha önce de oynamıştım. O yüzden yetmiş kredi var. Hmm, biraz sallayalım. Şuradaki merdivene çıkacağız arkadaşlar. Merdivende bizleri yakalamaları daha zor oluyor. Yani yanımıza gelmeleri. Çıkalım. Düşmeyiz inşallah diyecektim. En baştan düştük. Adam çok hızlı geçiyor. Kendine özgüvenli geçiyor. Ben özgüvensiz geçiyorum. Düşecek gibi hissediyorum. Lan daha önce tekte geçmiştim. Hadi çıkalım o adam gelmeden. Ay çıkamadım. Eee. Kesin ebeleneceğim ha arkadaşlar. Hayır. Hadi kazanayım da. Oraya daha önce tekte çıkmıştım ben. Nereye çıkacağım arkadaşlar? Yardım edin. Klasik YouTuber şeyleri. Ee, Spike Spike. Bir tane adam var biliyorsunuzdur. Oyuna özel bir tane adam var. Herkese biliyor. İt, it yazıyor üstünde. It. Tabii herkesin aklına bir şey geldi oradan. Buraya mı saklanalım? Bak bak oraya saklanalım. Muzun üstüne. Muzun altına pardon. <laughs> Ebe mi go? Go. Gel şuraya çıkalım. Yeah. Aynısını aldım. Yeah. Skinim bu gençler. İnşallah güzeldir. Sevmiyor, seviyorsunuzdur. İşte dilim dönmedi. Hmm, bakalım adam. Yok herhalde ya. Böyle sıkıcı sıkıcı böyle yapmak istemiyorum. Etrafı gezmek istiyorum. Çok saçma anladım söyledim. Ve arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Like yağmur, like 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 like. Bu adamımıza bir isim koymamız lazım. Adı ne olsun? Şakir. Şaka şaka. Şeyden bir, bir YouTube'dan çalma gibi olur. O zaman ee, bir düşünmem lazım. Şakir. Şakir. Selam Şakir. Şako. Şakir. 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 Efendim abi. Adam nerede? Göremiyorum. Sen ne işe yarıyorsun o zaman? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Aman be sus. Çok kötü sesim var. Allah Allah. Deli etti şu Şakir arkadaşlar beni. Şakir'le daha çok videolar için like atıp abone olmayı unut. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sen de söyle Şakir. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Adam nerede? Ya neyse, buradan ayrılmak istiyorum. Ebelenmek umurumda değil şu an. Şu koltuğa çıkacağım. Çıkabiliyorsam. Adamlar düşüyor oradan yav. Yav yav. Go. Arkadaşlar bu oyundaki herkesten ürkün, yanınıza yaklaşmasına izin vermeyin. Çünkü herkes ebe olabilir. Ebeymiş arkadaşlar. İşte bu yüzden diyorum. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şakir öldü ama bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Hoşçakalın.